on yedi Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonundan sonra en çok merak edilen sorulardan biri. Acaba ortaya saçılan ses kayıtları, fezlekeler seçmen tercihini nasıl etkileyecek? Daha doğrusu AK Parti'nin oylarında bir azalma olacak mı? Hürriyet'ten Mehmet Yakup Yılmaz köşesinde ilginç bir araştırmaya yer verdi bugün. Dünya örneklerinin sıralandığı o araştırmaya bakılırsa yolsuzluk seçmenin tercihini dünyada da pek etkilemiyor. Araştırmayı yapan Uluslararası Siyasi Danışmanlar Derneği Yönetim Kurulu üyesi Doktor Gülfem Saydan telefon attığımızda. Gülfem Hanım, iyi akşamlar, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Gerçekten herkesin merak ettiği konuda son derece ilginç uluslararası bulgular var araştırmanızda. Nasıl özetlersiniz, dünya yolsuzluk soruşturmalarına nasıl tepki veriyor sandıkta?
Şimdi öncelikle yolsuzluk seçmen için oldukça soyut bir kavram. Yani e, çizgilerinin tam çizilemediği, içeriği üzerinde tam mutabakata varılamadığı bir kavram. Dolayısıyla dünyanın her yerinde yapılan araştırmalar bize şunu gösteriyor ki belli şartlar oluşmadığı sürece çok ciddi bir e, oy kaybına uğramıyor.
Nedir o şartlar?
E, örneğin yolsuzluk yapan e, partinin ya da siyasetçilerin mahkeme süreçlerinin devam ediyor olması gerekiyor. Medya gündeminde ciddi anlamda yer alıyor olması gerekiyor. Seçmenin e, yolsuzlukla ilgili güvenilir, doğrulanmış bilgiye ihtiyacı var. Eğer bu bilgi güvenilirliğinde şüphe duymaya başladığı anda e, yolsuzluğa olan inanç hızla kaybedilmeye başlıyor. Bir de diğer bir açıdan seçmen ahlaki olarak değil aslında e, daha çok ekonomik olarak değerlendiriyor yolsuzluğu. Dolayısıyla kendi ekonomik düzeyinde bir düşme olduğu zaman, yani ekonomik kriz olduğu zaman yolsuzluk daha etkili olabiliyor. Öyle bir durum yoksa göz ardı etmeyi tercih ettiğini görüyoruz maalesef.
Yani bu bizde işte ya evet belki yiyorlar ama durumumuz da fena değil şeyi sözü meşhurdur. Dünyada da yaygın diyebilir miyiz bununla ilgili?
Dünyada da çok yaygın. Özellikle Latin Amerika örneklerine baktığımız zaman bizim seçmen davranışları Latin Amerika e, seçmen davranışlarıyla çok benzerlik gösterir. Evet, çalışıyor, yiyor ama çalışıyor. E, oldukça orada da yaygın bir söylem. Çünkü aslında seçmen özellikle yerel yöneticiyi ideolojik olarak değil bir araç olarak algılıyor. Kendi gündelik hayatına dokunacak bir araç olarak algılıyor. Dolayısıyla da onun temel derdi yöneticinin başarılı ya da başarısız olması.
Peki yani seçmen derken genellemiş oluyoruz tabii ama ne bileyim okur yazar seçmen ya da doğu ülkelerinde batı ülkelerinde seçmen arasında fark yok mu?
Şöyle bir şey, Kuzey Avrupa'da yolsuzluk en çok, e, en katı şekilde değerlendirilen ülkeler genelde Kuzey Avrupa ülkeleri olmuş. Eğitim seviyesine baktığınız zaman eğitim seviyesi yükseldikçe yolsuzluğa duyulan hassasiyet artıyor. Metropollerde yolsuzluğa duyulan has-, hassasiyet artıyor. Parlamenter sistemlerde yolsuzluğa duyulan hassasiyet artıyor. Ama yine baktığınız zaman seçmen kendi güvendiği bir e, ortam görmek istiyor. Dolayısıyla bu bilgi ne kadar güvenilir gelirse ona o kadar inanıyor. Bilginin güvenilir olması da onun için resmi kaynaklardan gelmesi gerekiyor. Resmi kaynaklardan duymadığı bilgiye çok inanmıyor.
Peki o zaman Peki resmi kaynaklarda çok yolsuzluk görü- görünmüyor. Diyelim işte fezlekeler Türkiye'de bir türlü meclise gelmiyor. Medyadan diyorsunuz, medya susturulmuşsa eğer ve bir yandan da okuryazar oranları belli ve bir yandan da iş yapıyorlar, yerlerse yesinler gibi bir zihniyet varsa, siz Türkiye'de bir muhalefet lideri olsanız nasıl bir yöntem izlerdiniz?
Hı hı. Şimdi özellikle yolsuzluğu seçmene anlatabiliyor olmanız gerekiyor. Dediğim gibi yolsuzluk seçmen için oldukça soyut bir kavram. Ne olduğu bilinmeyen bir kavram. Hırsızlıkla yolsuzluk arasında ne fark vardır? Ben bir muhalefet lideri olsam, eğer önümüzdeki seçimlerinde yerel seçim olduğunu düşünecek olursam, söylemimi son derece basitleştirirdim ve insanların hayatlarından örnekler vererek anlatmaya çalışırdım. Yani bu yolsuzluk onlara ne şekilde dokunacağını gösteriyor olmanız gerekiyor. Başarı performansını buna somut bir şekilde anlatabiliyor olmanız gerekiyor.
Evet.
Somut projeler sunabiliyor olmanız gerekiyor. Yani seçmen evet çalışıyor, çalıyor ama çalışıyor. Onun çalışmadığını gösteriyor olmanız için sizin ona daha net bir şey sunabiliyor olmanız gerekiyor. Sizin bir söyleminiz olması gerekiyor. Sizin bir projeniz olması gerekiyor seçmene inandırıcı olabilmeniz için. Yani onun karşısında siz ne sunuyorsunuz?
Evet, bu, bu önerileri de almış olduk. Gülfem Saydan Sanver, çok teşekkürler programımıza katıldığınız için. Dünyada da durum çok farklı değil ama mücadele etmenin yöntemleri var. Yolsuzlukla bunu öğrenmiş olduk.